Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzel oyuncuları Cenk Torun ve Mahasin Amarabat'tan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Esaret dizisinin kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.